Selam arkadaşlar, ben Halit Aker, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir challenge yapacağız. Çok değişik bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız bugün Buse?
Şimdi bugünlük 2 saatliğine Deliveroo yapacağız.
Arabayla Deliveroo yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Sürekli soruyorsunuz Deliveroo nasıl yapılır edilir falan filan. Ben uygulamalı olarak size 2 saatte toplamda, bugün günlerden pazar günü, 2 saatte toplamda ne kadar kazandığımızı da göstereceğiz. Ve bu kazandığımız parayla burada güzel bir restoranta gideceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Yemek yemedim, açım.
Yani video için.
2 saat çalışacağız amele gibi video için.
Aynen. Video için çalışacağız.
<laughs> Sizin için, video için çalışacağız arkadaşlar. Sonra o parayı güzel bir şekilde yiyeceğiz. Şehir merkezine doğru süreyim. Orada delivery açacağım. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Videoları takipte kalın. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. 1000 aboneye geçtik. Sıra 10.000'de falan. <laughs> Şuraya Instagram'ımı da bırakıyorum. Beğenin beğenin bir şeyler yapın. Videoya geçiyoruz arkadaşlar. 2 saat Deliveroo ve sınırsız yeme challenge. Şimdi arkadaşlar şurada Deliveroo saati görüyorsunuz 6. 6'da başladık, 8'de bitireceğiz. Ne kadar yaparsak. Deliveroo Rider'ı açıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi busy diyor. Yoğun olduğu zaman şehir, şu anda mesela boosting varmış. Bu boosting ne demek? 1.2 daha fazla veriyor euro her sipariş başına. Şurada Go Online'a basıyorsunuz. Artık online'sınız. Sipariş gelecek. Sipariş geldikten sonra şu an gördüğünüz gibi şuradayız biz, uzakta olduğumuz için merkeze gitmemiz lazım. Merkeze gideceğiz. Sipariş gelecek. Bakalım. Şimdi arkadaşlar mesela ilk siparişimiz gelmiş. Alacağımız yer şurası, bırakacağımız yer şurada gözüküyor. Red Door'dan al diyor. Biz neredeyiz? Çok yakında bir yerdeyiz. Ama 5 euro. Ben şu anda bunu kabul etmek istemiyorum. Reddediyorum. Şuradan dislike <laughs> delivery order diyoruz. Dislike yapıyoruz. Başka order gelsin. Şimdi mesela başka bir sipariş geldi. 6.22. Bunu alacağım. Şöyle accept and go yapıyoruz. Yaptık. Şuradan basıyorum. Beni ilk başta restoranta götürüyor. Git diyorum. 600 metreymiş buradan mesela. Şimdi arkadaşlar mekana geldik. Mekana gideceğim. Alacağım ürünü ama normalde ne oluyor? Deliveroo çantanız oluyor. Bir işte kıyafetiniz falan oluyor ama ben de bunu böyle geçici sürelik, böyle bugünlük yaptığım için günübirlik, bizde öyle bir şey yok. Gideceğiz, alacağız malzemeyi. Normalde bazen sıkıntı da yapıyorlar diye duydum. Gideceğiz, malzemeyi alacağız, geleceğiz, yerine bırakacağız. Hesabımıza 6,5 euro neyse orada yazan yatacak. Ben gidiyorum. See you later. Şimdi aldığım ürünü arkaya koyuyorum, geliyorum. Ürünü koyduk.
Şimdi aldık, gidiyoruz. Neredeymiş? Adrese buradan bakıyoruz. Tırmanacağız. Tırmanacağız gibi gözüküyor. Alright. 2.4 kilometre. Bak şuradan gösterebilirsin. 2 Kılıyor. Basacağım ve 4 euro tips vermiş sanırım bana. Öyle diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Şurada tips diye tahmin ediyorum. Arrived yapıyorum. Şurada zaten number yazıyor. 17. Şurada sağ tarafta bir yer. Ben gidiyorum. Geli görüşürüz birazdan. Şimdi şöyle <laughs> şuna basıyorum tike bittikten sonra siparişi verdim, basamıyorum böyle. Delivery completed yapıyorum. Bitti. Ne kadar gelmiş bakalım. Mesela earnings'lere şöyle bakabiliyoruz arkadaşlar. 10.22 gördüğünüz gibi 5.18 order, bu 1.04 işte o boost dediğim şey, 4 euro tips gelmiş. 15 dakikada 10 euro. Temiz, devam. Yani güzel arkadaşlar aslında, <laughs> fena değil. 15 dakikada 10 euro. <laughs> Ne diyorsun Buse?
Evet, yani 4 euro tips verdiği için böyle oldu. Vermeyebilirdi.
Vermeseydi 6.5'tu.
6 kazanacak. Tamam, onu istersen ben tutayım, araba sürüyorsun yani.
Ama fena değil yine. Tut. Tutmak istiyorsan tut. Bak etrafı da güzelmiş. Ben yiyeceğimiz yemekleri düşünüyorum. Ben yiyeceğimiz yemekleri düşünüyorum tamamen. <laughs>
Evet, şimdi yeni bir sipariş geldi. Diğerini bıraktıktan 2 dakika sonra 8.39.
İkinci sipariş bu.
Bir tane bir yere gidecek, bir yerden alacağız. Bazen iki tane de olabiliyor. Accept and go.
Milano'ya gidiyoruz. Ben biliyorum yeri.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Yol tarifine bakmaya gerek yok.
Gerek yok. <laughs> İçeri girdim. Normalde bir tane sipariş vardı. 6 küsür euroydu değil mi? Kaç paraydı?
8.39 mu neydi? Hı.
8.39 muydu? Olsun, baktım yakın mesafede, zaten yakın mesafede olduğu zaman sana otomatik atıyor. Bir tane daha sipariş geldi otomatik. Onu da aldım. Toplamda şimdi 11.80 mi ne oldu? Saat kaç şu anda? 18.43 büyük ihtimalle. İkisini de 17 dakikada yaparız. Bakalım kaç para olacak. İlk şeyimize gidiyoruz. Bakalım.
Halit şimdi siparişi verdi, geri dönüyor. Burası apartman olduğu için aşağı inmişler. Apartmanlar olunca aşağıda sizi bekliyorlar. Kata direkt çıkmanızı istemiyorlarmış. Yani hani sizi yormuyorlar.
Çocuklar nasıl mutlu oldular gördün mü?
Videodayım.
Küçücük çok, ha, küçük çocuklar <laughs> çok tatlılardı. İki tane küçük.
Çok tatlılar.
Diğer siparişe gidelim hadi. Oh, Jesus.
Kod istiyorlar onların doğru olup olmadığını anlamak için. Onlardan kodu almanız lazım. Onlarda bir kod var. Sipariş verdiklerinde onların ekranına kod düşüyor. O kod lazım. Doğru kişiye verip vermediğinizi öğrenmek için. O kodu almayı unutmuş. Şimdi o kodu alıp gelecek. Şimdi geldik.
Şimdi geldik. Siparişi vereceğiz. Bu sipariş bitmiş oluyor. Bakalım.
Ay, kapıyı açmam lazım. Yanlış yere gitti. 104 burası. Bekliyoruz şimdi. Sipariş verecek, geri gelecek. Verdi ve geldi.
Kut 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 kut. How much do we have still?
Verdin mi? Kaçta başladık kanka?
7'ye 6 geçiyor. 22 euromuz var şu anda bu seçim.
2 tane sipariş yaptık.
Aynen.
Ama bir siparişin içinde 2 tane vardı. Aslında 3 tane yaptık.
Evet, 3 tane.
Yani kaçta başladık ama?
Şu anda 22 euromuz var. Tam bir saat oldu ya. Tam bir saat oldu. Yani 7'de video ilk şeyini çektik. 6'da pardon. Ama şey değildi. Ne derler ona? Direkt 6'da başlamadık. Şehir merkezine falan gittik. Tam bir saat. Tam bir saatte 22 euro yaptık. Tabii her gün böyle oluyor diye bir şey yok. Bugün hafta sonu olmasından dolayı ekstra bir yoğunluk olduğu için böyle oluyor. Ama genelde cuma, cumartesi, pazar bu şekilde düşünebilirsiniz.
Ama pazar en iyi günmüş yani.
Pazar en iyi gün galiba, evet. Diğer order'ı aldık, çekemedik o sırada. Kaçtı? 7.30'tu falan ya bu sefer. İçeri girdim. İkinci order geldi.
Hı hı.
Toplamda 11 küsür edecek. Oraya gidiyoruz. Bakalım. Devam ki.
7.30 şu an saat. Yarım saatimiz kaldı. Yani 7, yarım saat değil de 38 dakika falan kaldı.
Bakalım. Şimdi saat arkadaşlar tam 19.50. Orada hesapta 35 euro, 34 küsür bir şey olması gerekiyor. Bir de son verdiğim bu arkadaş bana elden 4 euro tips verdi. Bahşiş verdi. Şu anda tam aşağı inerken şehir merkezine sipariş bıraktığımız yerden yeni bir sipariş geldi. Onu alacağım, şehir merkezine bırakacağım. Tam 8-8-5 geçe gibi bitirmiş olacağız. Yani ortalama 34, 4'te 38, 7'de burası 45. 2 saatte 45 euro. Temiz. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Trafik ışıklarında.
Son siparişi <laughs> aldık. Giderken dediğim gibi size arkadaşlar. Kaç paraydı? 6 küsürdü, içeri girdim. Yine iki tane sipariş oldu. 10, 19.56'ya geliyor. Şimdi bunu vereceğiz yol üstünde. Zaten şehir merkezine gideceğiz. Yediğimiz, yiyeceğimiz yerler şehir merkezinde. Gitmişken vermiş de olacağız yani. Zaten boş gitmemiş olacağız. Bakacağız kaç para toplamda yaptığımıza en son bakacağız. Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, son siparişi verdim. Şu anda toplamda 43.72 var. 4 Euro'da bize tips verdiler. Toplamda kaç yapıyor? 47 bir şey, 76.
70.
Gömeceğiz. Hadi gidelim. <laughs> Çok acıktım. <laughs> Evet arkadaşlar, 2 saat tamamlandı. Tam 2 saat Deliveroo yaptık. Kaç para yapmıştık? 40, 47 euro mu?
43, 47 sipariş şeyle, bahşişle.
43, 44, 43 buçuk falan şey, 43.70 normal sipariş 2 saatte, artı 4 euro da bize elden tips, 4 euro da şey verdiler, 47 euro, saatlik 23,5 euro. Normalde bu kadar yapacağınız <laughs> anlamına gelmiyor tabii ama yapıldı. Bu kadar yani, böyle yaptık. Şimdi gideceğiz. Güzel güzel yiyeceğiz. Var mı bir şey? Ne istiyorsun Buse? Ne yiyelim?
Bilmiyorum.
<laughs> Vallahi ben de çok acıktım.
Düştüm. Acıktım çünkü.
Normalde biz akşam 6 dediğin zaman yemek yiyoruz ama şimdi saat 8 oldu, elim ayağım titriyor.
Evet.
Acıktım, neler yesem acaba? <laughs> Bakalım güzel güzel bir şey bulacağız. Öyle normal sıradan bir restoranta değil, parayı kıyacağız. Sonuna kadar, dibine kadar yiyeceğiz.
Öyle mi yapacağız?
<laughs> Öyle yapacağız. <laughs> Burada bir yere mi otursak? <laughs> Ne bileyim. Queenland var ya. Bakalım ama ya. O aynen orada yemiştik. Çok güzel restoran ama başka bir yerlerde deneyelim. Başka yerlere bakalım. Orayı tadalım.
Dün burası nasıldı bu, hatırlıyor musun? Burada dün kıyametler kopuyordu.
Yer bulamıyorduk. Cuma da öyleydi. Geldik, oturamadık.
Cuma, cumartesi çok fenaydı. Hiç yer bulamadık falan. Şimdi yani çok çok aşırı boş değil de dolu aslında.
Boş bayağı. Ama yani kıyaslarsan.
Yer yani geçen kıyasladığın zaman tabii sıra falan vardı bayağı. Biz şurada Market Lane diye bir yer var. Şu hemen ileride.
Kapatıyor mu?
Bakacağım, yok kapatmıyorlar şurası. Akşama kadar açız dedi adam, bilmiyorum.
Akşam kaç ama işte.
Adam bilmiyorum yani.
Soralım da ona göre oturalım.
Şurada bayağı bir yorumlara falan baktık. Google'da fotoğraflara falan baktık. Bayağı böyle bir şef tabakları falan var. Adamların yaptığı. Bir bakalım dedik. Bir deneyelim. Nasıl? Güzel mi?
Bir yer var mı?
İnşallah yer vardır. Normalde rezervasyon istiyorlar bu zamanda. Çok fazla kısıtlı olduğu için şey. Gördüğünüz gibi var bu se. Buraların hepsi, şunların hepsi buraya aitmiş bu se. Şurada oturan sol taraftaki de yine aynı şekilde Always Cork arkadaşlar, görün. Always Cork.
Her yer boş ya.
Burası. Burada şuraya oturalım bence.
Bu taraf güzelmiş. O tarafa oturabiliriz.
Menü burada. Menüye bakan Buse. Var mı bir şey, bulabildin mi?
Bayağı detaylı bakmam lazım.
Bakacağız. Bakacağız. Ne diyoruz Buse? Ne diyoruz?
Bilmiyorum, açım ya. Konuşamıyorum. Sinirlerim bozuk.
<laughs> Sinirliyken ben ben değilim. Buse?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Güzel bir yere oturduk. Bayağı da sıcakmış. Acaba şöyle mi geçsek yani?
Böyle UFO'larımız falan var. Güzel. Loş. Güzel bir akşam yemeği. <laughs>
Orta en iyisi bence. Çünkü diğer türlü de çok sıcak oluyor ama güzel bir yer. Ama menüyü görmedim, bir şey demiyorum. Sadece bekliyorum, heyecanlıyım. Hello.
Hi there. Thank you.
Just to let you know, the soup of the day is roast cauliflower with flaked almonds.
Okay, thank you.
Alright. Thank you so much. Ne yiyeceğiz? <laughs> Çok şey var. Çok fazla şey var. Ortalama fiyatlar 15, 20, 22. Burası biraz daha üst klasman bir yer olduğu için biraz daha normalinden pahalı ama yani orada konuşamadım. Çok açım, yemek yemek istiyorum. Yemek gelsin sonra konuşalım.
Ben de fiyatlar hakkında bilgi vereyim. Şimdi burada fish pahalı. Ben baktım şimdi. Hani en maksimum ödeyebileceğimiz yemek için 26 euro. O da fishmiş. Bayağı iyi dedi garson.
En iyisi de aynen.
En iyisiymiş. Onun haricinde şey önerdi. Ribeye yani beef önerdi.
Kaburga.
Kırmızı et. O da 19 euroymuş. Chicken da var. O da 17 euro. Burası dedi birazcık daha üst sınıf. Hani biraz daha iyi.
<laughs>
Öyle bunlardan iki tane menü söyler.
Farklı söyleyelim.
Birlikte tadına bakarız aynen.
İki tane farklı söyleyelim.
Aynen.
Siparişi verelim, gelince çekeriz bir daha.
Tamam aynen. Ne söyleyeceğiz?
Söyleyelim bir şeyler işte. Buse düşüncelerini almak istiyorum.
Bir dakika, limonatalarımız geliyor.
<laughs>
Hi. Thank you. Yes, thank you.
Thank you so much. I'll just get it.
Thank you.
Thanks a million.
Şimdi ben konuşmamı yapıyorum <laughs> dermişim. Konuşmamı başlıyorum. Limonata söyledik. Yanında da o monkiş vardı ya 26 euroluk. Ondan iki tane söyledik. Aslında çeşit yapalım dedik. Sonra Halit dedi ki ya bu çok güzelse dedi. Öyle. Bir dahaki gelişimizde yine çekeriz eğer çok beğenirsek. Bir dahakine de chicken'la şey yaparız. Beef yaparız. Başladım.
Hazır mıyız?
Evet.
<laughs> Bakalım, sipariş verdik.
Limonatamızı göster.
Limonata da geldi.
Bunları kaldırsana masadan. Pislik bir masamız oldu.
Oo.
Çok mu beğendin?
2,5 euro ya bu. Normalde zaten ne alırsan al burada en dandik 2,83 euro falan yani kola mola da bayağı iyiymiş.
Masamız da çok tatlı böyle.
Çok beğendim.
Isıtıcımız da var. Bayağı iyi bir yermiş.
I am hungry. I am hungry. 26 euro vereceğiz tabak başına ama inşallah değer. Kaç para? 26 euro. 270 TL mi? 260 TL. Bir balık tabağı, <laughs> bir tabağı 260, iki tabak 500. Bunlar bir bine doğru gider herhalde. Gitmez, yok gitmesin. O kadar da gitmez herhalde de. Bakalım inşallah parasında değiliz artık yani de inşallah değer yani. Yediğimiz zevkli bir şeydir, güzel bir şeydir. Balık söyledik. Balıklar da böyle bazen yani her balık güzel olmuyor. Ama en pahalı tabağını söyledik yani arkadaşlar.
Restoranın en pahalı tabağını söyledin. Demek ki iyi.
Sırf şu video için normalde olsa chicken mikin bir şeyler gömerdik, pizza mizza da video için sizin için arkadaşlar en pahalısını söyledim. Cheers. <laughs> Yemeğimiz geldi. <laughs> Güzel duruyor değil mi Buse? Nasıl duruyor?
Evet, bir şef tabağı işte ya. Dur ben kendimkinden göstereyim daha kolay işte. Mussel'larımız var. Neydi bu? Midye. İşte fish var. Bir şeyler var. Ben anlamıyorum ama bayağı lezzetli duruyor.
Kuşkonmaz falan var. Bir şeyler var yani.
Bakalım. Evet arkadaşlar, tabağımızı falan yapıyormuşum. Ben hazırladım dermiş. Bayağı güzel duruyor. Bayağı özenilmiş yani. Soslar falan çevresine serpilmiş. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Gömelim.
Aynen.
Güzel bir balığın üstüne ne gider Buse? Ne güzel gider.
Tatlı.
Bir tatlı da söyleyelim. Madem ödedik, biraz daha ödeyelim, biraz daha arttıralım. Tatlı söyleyelim.
Yemeğin nasıldı?
Tatlısını da merak, yemek süper. Yemek 10 numaraydı. Abimize selamlar. Yemek süperdi. Monkfish'i yemek ilk defa yedim hayatımda ama efsaneydi. Dip soslar, mip soslar, mussel gelmiş, kuşkonmazı, mashed potato, oradan bir sos geliyor falan, böyle uçtum. Çok iyiydi. Hayatımda yediğim top 3'e 4'e girer büyük ihtimalle. Sende nasıl?
Çok güzeldi.
Buse normalde fişmiş sevmez, balık malık sevmez de yani hiç balık tadı yok. Hiç alakası yok balıkla. Yumuşacık yumuşacık. Çok enteresan bir tat. Öneririm. 26 euronuzu alıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> 3 saat çalışıyorsunuz. 2,5-3 saat. Buraya geliyorsunuz. Yemeğinizi yiyorsunuz. Mutlu ediyor sizi. O mutluluk, o beyne salgıladığı mutlulukla evinize gidiyorsunuz. Yatıyorsunuz, sabah dinç kalkıyorsunuz. Çalışmaya devam ki. <laughs> Bir bardak soğuk su içiyorum üstüne.
Tamam ya, hadi.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Maalesef burada <laughs> falan diyemiyorum. Çok güzel bir gündü.
Evet, benim sevdiğim bir video içeriği oldu.
Güzel güzel bir challenge oldu. Güzel bir aktivite oldu bence. Hem amele gibi çalıştık <laughs> 2 saat, kral gibi yedik derler ya, tam öyle bir şey oldu. İzleyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenin. Bak bu videoyu beğenin arkadaşlar. Bu video 1000 olsun. Beğeni 1000 olsun. 1000.
Beğeni 1000 mi? 1000 kişi takip ediyor.
Yok, 1000 kişi beğensin. Ne takip edecek? 1000 kişi beğensin. Ayıptır. O kadar emek veriyoruz. Şey yapıyoruz. Beğenin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.